Recording.
Merhaba arkadaşlar. Gene bir Eylül ayındayız, yoldayız. Bugünkü hikayemize bin dokuz yüz seksenlerden başlayalım. seksen iki model Puch, arası açık bir motosiklet. Arasına minderi bağla, mahallede gez. Sene iki bin yirmi iki, Kawasaki versys bin, Beyşehir Gölü'nün kenarındayız. seksen ikiden bugüne ne değişti? Teknoloji değişti, trafik değişti. İnsanlar baya baya ciddi ciddi değişti. Örf adet, gelenek, görenek, büyüğe saygı, küçüğe sevgi bitti. Her şey ego, rant, çıkar, nefis ilişkilerine döndü. Tabi bu videolarımızda, bu hikayelerimizde genel olarak sürüş mantalitesi, motosiklet mantalitesi, mantalitesinden de bahsedeceğiz. İngilizlerin yol eğitimi, Almanların motosiklet hakimiyeti eğitimi temel baz alınarak motosiklet sürüşümüzü ilerleteceğiz teori açısından. Ama unutmayın, eğitimsiz, eğitim almadan videoyla, internetten iz-, izlemeyle gerçek bir sürüş olmaz. Eğitim olmaz. Amcam Porsche'una köyünde geziyor. Evet, seksen ikide dedik ya, arası açık bir puhuna motosiklet hayatımız başladı. İşte çocukluğumuzda dedemizin kucağında motor sürdük, babamızın kucağında motor sürdük. sekiz yaşında arasına minder bağlayıp motor sürdük. Ama o zaman tabii trafik yok, mahallede sürüyoruz. Sadece motor sürüyorduk. Ama gün geldi geçti, sene seksen altı oldu, ortaokul oldu. İşte tahmini yaş on on bir. Bir tane Peugeot Panther alındı. Yandan egzozlu, havalı bir şey. Ondan kendimiz sürmeye başladık. Bir eskiden alacağız, bir yeniye getireceğiz konuyu. O zamanlar çok yoğun araba yoktu. Bir dolmuş, bir otobüs geçerse geçiyordu. Genellikle köylük yerlerde at arabası vardı. Şu anda geçtiğimiz meskun mahalle çok yavaş gidiyoruz. Daha da yavaş gidebiliriz. Yol ayrımlarına dikkat ediyoruz. Bugün pazar.
Bahçelerden traktör, tak tak dediğimiz araçlar çıkabilir. Gene her şeyden önce potansiyel tehlikeleri öngörerek bir sürüş mantalitesi, bir sürüş planı yapıyoruz. seksen altı yılına tekrar döndüğümüzde ilk motosikletimizde keyifliydi. Konya'nın kazasındaydım. Kadınhanı kazasında. Trafik yoktu. Geziyorduk, tozuyorduk, eğleniyorduk. İşte küçük bir deremiz vardı, oraya gidiyorduk. Her zaman insanoğlu bu suya doğru bir gidişi var. Şimdi de Beyşehir Gölü'ndeyiz. Yazın son günleri. Keyifli yollar. O günden bugüne değişenlerden bir, motorlar çok hızlılaştı. Çok hızlı yani. O zamanki iki yüz elli Jawa'lar yüz yirmi yüz kırkı zor yaparken kara Jawa'lar. Şimdiki motorların iki yüz C C'si, utanmasa yüz elli C C'si yüz yirmi yüz kırk yapabiliyor. iki yüz ellilikler yüz altmış yüz seksen yapıyor. Hız bizi yoruyor, hız bizi öldürüyor. Bizim gençliğimizde diyelim artık seksen altı doksan yıllar, seksen sekiz yıllar arası. O çağlarda hep yaşayarak öğrendik. Ama şimdi teknoloji ilerledi. Video izliyoruz. Ona bakıyoruz, buna bakıyoruz. Ama şunu unutmayın, net öğrenemiyorsunuz. O videolarla o iş olmaz. Herkes masal anlatıyor. İnsanların yaşaması lazım ki tecrübe edilsin. Ha, teoride öğreniyoruz. Motosiklet seksen altı yılından beri motorum var. Elimden geldiği kadar hep amacına uygun motorları tercih etmeye çalıştım. Liseye motor bölümünde bitirdiğim için mekaniği seviyorum. Yani baba mesleğimiz de şehirler arası otobüsçülüktü. doksan bir yılında da Honda Goldwing bin yüzüyle başladım. Hobi motor hayatım var. Keyifli günlerdi. Ama şu anda iki bin sekizden sonra on dört yıldır Motosiklet hakimiyet teknikleri, motosiklet yol, ileri sürüş yol eğitimi dediğimiz İngiliz motorlu polislerinin kullandığı tekniklerini çok keyifli motor sürüyoruz. Sürüyorum. Zaten bu eğitmenlik, hocalık, öğretmenlik hayatımı da zırh önce kendi canım, sonra sevdiklerim için Alman'dan, İngiliz'den hoca olduk. Öğretmenlik eğitimi aldık. Hepimiz Türkçe konuşuyoruz ama Türkçe öğretmeni değiliz. O yüzden bir bilenden öğrenmek daha masrafsız, daha keyifli oluyor. Etrafımızdaki insanlar, ya kardeşim zaten motor sürüyorsun, eğitimi ne yapacaksın? Ben sana eksiklerini söylerim. Eğitim, eğitim, eğitim deyip duruyorlar. Kardeş böyle insanlardan uzak durun. Bu insanlar sizin güvenliğiniz umurunuzda değil. Keyifli motor sürmeniz umurunuzda değil. Ha, bunlar dost görüp size her durduğunuz yerde şöyle sür böyle sür diye egolarını tatmin edecek insanlar. Amacına uygun motorunuz varsa, doğru yerden de eğitim aldıysanız, gerçekten haddinizi de biliyorsanız, motosiklet işte tehlikeli bir araç değil. Şu anda dağ yolu, dar yollar dediğimiz yollarda Beyşehir Gölü'nün kenarında sistemli bir şekilde motor sürüyoruz. Bilgimiz dahilinde görebildiğimiz kadar yol kat ediyoruz. Keyif alıyoruz. Orta çizgi yok. Yolu ikiye böl, ortanın yarısı senin. Çizgi yok diye yolunun tamamını kullanmak tehlikelidir. Altı arkadaş çıktık bugün yola. İyi süreni de var, normal süreni de var ama mesela bu yolu tamamını evimize geldiğimiz zaman ailemizin yanında yorulmadan keyifli bir şekilde tamamlamış olmak.
Valla bazen yola kaptırıyorum kendimi. Yol beni çekiyor. Viraja girmeden frenimize basıyoruz. İyi sürücü frensiz kullanır diye bir manyaklık yok. Doğru yerde fren kullanımı serbest. Motoru üst devirde bağıttırmanın alemi yok. Pistte motor sürmüyoruz. Orta devirler her zaman motorunuzun ve sürüşünüzün konforunu sağlar. Bugünkü yolumuz Konya, Şarkaraç, Fele, Fele'den Beyşehir. Keyifli yollar. Solumuzda Beyşehir yolu. Bu yol hikayelerimizi kısa kısa videolar şeklinde ee, inşallah devamını da getireceğim. Hem bunun içerisinde yol tecrübelerimi paylaşacağım. Hem nereden geldik, nereye gidiyoruzu paylaşacağım. Her zaman benim kullandığım bir cümle var. Doğru bilgi ve beceri insanlara güvenlik ve keyif verir. Türkiye'mizde çok güzel, çok keyifli yollarımız var. Yani biz Konya'dayız ama Beyşehir Gölü'nün etrafı mükemmel bir yol. Çok konforlu. İşte sol aynadan bakarsanız arkadan da arkadaşlar gayet kendi sürüşlerini yaparaktan geliyorlar. Yol hikayelerimize hep devam edeceğiz. Tecrübelerimizi paylaşacağız, bilgimizi paylaşacağız. Bugün son konu başlığı olarak amacına uygun motordan biraz bahsedeyim. Yine ilerleyen bölümlerde de bahsedeceğim. Amacına uygun motor sizin gücünü, kilosunu, dengesini rahatlıkla kullanabileceğiniz, vücudunuza uygun, hakim olabileceğiniz motordur. Ha, bu şehir içinde skuterdur, düşük C C vitesli motordur. İşte çevre yolunda çok kullanıyorsanız iki yüz elli, beş yüz, altı yüz elli C C motordur. Ama işte her yolda kullanıyorum. Yeri geliyor otobanda, işte yeri geliyor dağ yollarında, yeri geliyor şehir içinde az da olsa derseniz dengeli, konforlu, bir motor tercih edebilirsiniz. Yani ben doksan bir yılından beri o bir motora biniyorum. Racing motor geçmişim de var. Konya'ya drag pisti yapılmasında da öncülük ettik. Az da olsa yarıştık. Ama ben bu sıra dört silindirli Kawasaki'nin Versys bin Sport Enduro, asfalt cadde ağırlıklı Enduro Touring, Sport Enduro motorunu tercih ediyorum. Ha, ikinci bir motor olarak da işte Z Z R bin dört yüz, H iki S X E gibi motorları da tercih edebilirim. Ama benim için öncelikle amacına uygun motor. Yeri geldiği zaman gazına bastığı zaman giden, çok vites değiştirtmeyen bu motorumla yol arkadaşlığı yapıyorum. İşte Yeşildağ tarafındayız. Yolumuz keyifli bir şekilde devam ediyor. Böyle yollarda tekrarlıyoruz. Yolun yarısının sağ tarafını kullanın. Çizgi yokmuş diye yolun tamamında gezinmenize gerek yok. Bu videomuzu da burada kapatıyoruz. Devamı gelecek. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.